Evet, 6. sınıf üslü sayıları işleyeceğiz. 6. sınıf üslü sayılar ne demek? Bu üslü sayılarla neden bu başımız dertte? Aslında o kadar eğlenceli ki oyun gibi düşünün. Bir bilgisayar oyunu düşünün. Burada hemen geçiş yapmak istiyorum. Hepinizin öğrenmesi için elimden geleni yapacağım. Evet, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 sayıları vermiş ve sonucu istiyor. Ben sonucu yapabilmek için şöyle yaparım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Hemen yazıyorum 32. Diyor ki fakat ben senden bir şey istiyorum. Bak bu ikiler hepsi 2, hepsi ikilerin çarpımı. Biz bunu farklı bir şekilde nasıl yazabiliriz? Nasıl yazabiliriz? Sayı olarak yazabiliriz. Hadi yazalım o zaman. Evet, nasıl yazacağız? Gördüğünüz gibi hepsi 2. Hepsi 2 olduğu için ortak sayı 2'dir. 2'yi aldım. Ve 2 ortak sayı olduğu için ben buna taban diyorum. Tabanım 2. Taban. Taban tekrar eden sayılar demek. Burada tekrar eden sayılar 2'dir. O zaman 2'yi aldım ve yazdım ve 2'ye taban dedim. Her zaman aynı hangi sayı varsa 8'lerin çarpımıysa taban 8'dir. 9'ların çarpımıysa taban 9'dur. 10'ların çarpımıysa taban 10'dur. Evet, 2 tabanını aldım. Şimdi soruyor bana bu 2 kaç kez çarpılmış? 1, 2, 3, 4, 5 kez çarpılmış. O zaman 2'nin üst kısmına, sağ üst kısmına 5 yazıyorum. Bu şu demek istiyor. Aslında şu ikilerden 5 tane var demek istiyor. İkilerden 5 tane var demek istiyor. O yüzden bu 5'e de üs ya da kuvvet diyoruz. Kuvvet. <clears throat> Üst ya da kuvvet denir. Ya çok iç içe oldu. Biraz aşağıya tekrar yazmak istiyorum. 2 üssü 5. 2 üssü 5 eşittir. Tekrar söylüyorum. 2 tabandır. Taban tekrar eden sayılardır. Tabanım 2. Tabanın 2. 5 de üsttür. Üst. Üst de bu 2 kaç kez çarpılmış demek istiyor. Sonra bana diyor ki oku bakalım. 2 üssü 5, 2 üssü 5, 2 üssü 5 diye okunuyor. Evet, şimdi bunu okuyalım. 3 üssü 3 ya da 3'ün 3. kuvveti. Çünkü üsse kuvvet de diyebiliriz. 3'ün 3. kuvveti 3 üssü 3. 3'ün 3. kuvveti Ya da 3 üssü 3 diyebilirim. Evet, hemen bununla ilgili bir soru geliyor. 4 üssü 5'in açılımı nedir? Ya da 4'ün 5. kuvvetinin açılımını soruyor. Açılımı. Bunun açılımını yapın diyor. Tabanımız her zaman 4. Bu 4'ü kaç kez yazacağız? 5 kez yazacağız. Yani 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada tabandaki sayıyı da yazıyorlar. Tabandaki sayı sadece örnek olarak veriliyor. Yani tabandaki sayıyı da yazarsan 5 tane değil 6 tane olur. Tabanındaki sayıyı hiç saymıyoruz. Sadece bu bize örnek olarak verilmiş. Yani 4'ten 5 tane var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Tabanımız nedir? 4. Yani bu 4'ten 5 tane var. 4, 4. Tabii bunların hepsi ne olmuş? Çarpılmış. Üslü sayıları yazabilmek için bütün sayıların çarpılmış olması lazımdır. 4 üssü 5 ya da 4'ün 5. kuvvetinin açılımı aynen bu şekildedir. Evet, böyle bir soru da karşımıza çıkar. Şu şekilde çarpım verilmiş ve bunu bana üslü sayı olarak yaz demiş. Önce tabanımıza bakıyoruz. Taban zaten her zaman aynıdır. Yani hepsi 5, hepsi 5. Yani şu şekilde, bu şekilde bir sayı üslü olarak yazamayız. Hepsinin aynı olması gerekiyor. O zaman tabanım 5. Hemen 5'i yazdım. Sonra bu 5 kaç kez çarpılmış? 1, 2, 3, 4, 5 kez çarpılmış. Hemen üstte 5 yazıyoruz. Evet, bir de şöyle soru çıkıyor. 2 üssü 6 ya da 2'nin 6. kuvvetinde kaç tane 2 var? Kaç tane 2 var diyor. Çocuklar kaç tane 2 olabilir? Tabii ki üst kadar 2 olabilir. Bakıyorum 6 tane yazayım şuraya. 6 tane var. Bazen bakıyorum şöyle yazıyorlar. Alttakini de sayıyorlar. Tabandakini saymıyoruz. Tabandaki sadece bize örnek. Yani 2'den 6 tane var demek istiyor. 7 tane yok. Evet, bazen karşımıza böyle bir soru çıkıyor. 6 üssü 5 ya da 6'nın 5. kuvvetinin taban ve üst toplamı nedir diyor. Aslında buradaki amaç tabanın ne olduğunu, üssün ne olduğunu bilmenizi istediği için. Taban 6'dır. Üsse 5'tir. O zaman tabanla 5'i toplarsam 11 yapar. Ama sorumuz taban ve üst toplamıdır. Bu gördüğünüz 6'nın 5. kuvvetinin açılımı değildir. 6'nın 5. kuvvetinin açılımı 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane 6.
Çarpımıdır. Tabi açılımının değerini sorarsa 5 tane 6'yı çarpıp 5 kere 6 eşittir kaç diye sormuyor. 6 kere 6 36. Evet, 6 kere 6 36 dedik. Şimdi 36 kere 6 216. 216 kere 6 1296. 1296 kere 6 7776. Tabi bunları ben de hemen hafızadan çarpmıyorum. <laughs> Hesap makinesiyle çarpıyorum. Yani bana 6 üssü 5 ya da 6'nın 5. kuvvetinin değeri nedir diye sorarlarsa 7776. Evet, o zaman hepsini derleyip bir işlem yapalım. Bana bunun okunuşunu söyle derler. Okunuşu şöyle okunabilir. 2 üssü 8 ya da 2'nin 8. kuvveti diye okuyabiliriz. Şöyle sorabilirler. 2'nin 8. kuvveti ya da 2'nin 2 üssü 8'in açılımını yapar mısınız derler. Önce tabana bakmıyorum. Hep üsse bakıyorum. Üslü sayı olduğu için kaç tane var? 8 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 tane ne var? Tabanda 2 var. Hepsi 2 olacak. Tabii bunların çarpımı olması lazım. Çarpım olduğu için üs yazabiliyoruz. Toplama ya da çıkarmalarda üs yazmıyoruz. Açılımı budur. Sadece açılımını sorarsa. Ama bir de 2 üssü 8'in değeri nedir diyor. Değerinin ne olduğunu bulmak için açılımını yapmak lazım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı 2, 7 çarpı 2, 8. Açılımını şu şekilde, pardon, değerini şu şekilde buluyoruz. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8. 8 kere 2, 16. 16 kere 2, 32. 32 kere 2, 64. 64 kere 2, 128. 128 kere 2, 256. Tabii bunu hesap makinesi yapmana gerek yok. Bunlar zamanla pratikleşiyor. Başka ne olabilir bunlarla ilgili soru? Şu şekilde sorabilir. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle sorabilir. Bana çarpımları verilen ikilerin üslü olarak yazın derler. Tabanım her zaman aynı sayılar oluyor. Yani 2. Üsse gelince 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kere çarpılmış. 2 üssü 8. Başka ne sorabilir? Başka 2 üssü 8'i <clears throat> üst ve taban toplamı nedir der. Taban 2'dir. Üst 8'dir. 2 ile 8 toplarım 10'dur.
Evet, başka üslü ifadelerde hangi konularımız var? Üs 1 ise 4'ün birinci kuvveti. 4 üssü 1 neye eşittir? Şimdi kaç kere yazmam gerekiyor? Bir kere. Bir kere ne yazmam gerekiyor? 4. Her zaman birinci kuvveti sayının kendisine eşittir. Tabandaki sayıyı saymıyoruz. Bu sadece örnek olarak veriliyor. 5 üssü 1 5'tir. 100 üssü 1 100'dür. 1000 üssü 1 1000'dir. Üslü sayılarda yani bunu ezberleyebilirsiniz. Genelde bunu çok karıştırıyorlar. Üs 1 iken bir sıkıntı yok. Zaten bir kere yazıyorsun. 4 oluyor. Fakat üs 0 olunca yani 4'ü 0 kere yazmanın imkanı var mı? En büyük kopyanız bu olsun. 4'ü 0 kere yazabilir miyim? Yazamam. O zaman 4 üssü 0 her zaman 1'e eşittir. 5'i 0 kere yazabilir miyim? Yazamam. 1'dir. 6'yı 0 kere yazabilir miyim? Yazamam. 1'dir. 1000'i 0 kere yazabilir miyim? Yazamam. 1'dir. En ezberlemeniz gereken ya da kopya olarak ya da farklı bir cümle olarak aklınıza yerleşmesi için şöyle söyleyebilirsiniz. 5'i 0 kere yazabilir miyim? Hiç yazmamam gerekiyor. O zaman hiç yazmadığım bir sayı olamaz. 1 yazıyorum. Tabii bir de 0 taban yapıyorlar. Burada şöyle düşünün, bakın biraz evvelki işlemle karışmasın için. 0'ı kaç kere yazacağım? Bir kere. Bir kere ne yazacağım? 0. 0'dır. 0'ı 2 kere yazacağım. 2 kere yazacağım. 2 tane 0 0'dır. 0 3 kere yaz diyor. 1, 2, 3. Bu 0 değil. Benim biraz evvel çizdiğim daireler. 3 kere ne yazacağım? İçine 0 yazacağım. Tabii bunlar çarpımdır. Yine 0'dır. Yani nasıl yazmam gerekiyor diye sorarak yaparsanız daha iyi olur. Evet, onun kuvvetlerine geldik. Onun kuvvetleri diye bir konumuz var. Onun kuvvetleri şu demek. 10 üssü 2 eşittir. Nedir mesela? 2 tane yazmam gerekiyor. 1, 2. 2 tane ne yazacağım? 10 yazacağım. Bunların çarpımı eşittir 100'dür. 10 üssü 10, pardon 10 çarpı 10 100'dür. Şurada şunu bilmeniz çok önemli. Eğer alt tabanda 10 varsa sonucumuz 2 sıfırlı olacaktır. Alt tabanda 10 varsa sonucumuz 2 sıfırlı olacaktır. Bunu unutmayın. Mesela 10 üssü 2 kaç basamaklıdır diye soracaklar. 2 tane sıfırımız var. Tabii başına da 1 gelecek. O zaman 103 basamaklıdır. Yani şöyle soruyor mesela. Pardon.
Bunu iptal ediyorum hemen. 10 üssü 3 sayısı kaç basamaklıdır diyor. Mesela böyle bir soru soruyor. Normalde ben size açıklamasını göstereyim. Şöyle yapıyoruz. 3 tane. 1, 2, 3 tane ne olacak? 10, 10, 10. Çarpım halinde çarpıyoruz. 10 kere 10, 100. 100 kere 10, 1000'dir. 10 kere 10, 100. 100 kere 10, 1000'dir. 1000 kaç basamaklıdır? 1, 2, 3, 4 basamaklıdır. Peki böyle çarpıp uzun yoldan yapmak yerine zaman kazanmak, her zaman zaman kazanmak gerekiyor. Sınavlara giriyorsunuz, zaman yetiştiremedim diyorsunuz. Zaman yetiştirmek için hep kısa yolları bilmek lazım. Yani 10 üssü 3 sayısı kaç basamaklıdır derse şöyle yapıyoruz. Üst kadar 0 vardır. 1, 2, 3 tane 0 vardır. Başına da 1000 koyuyoruz. 10 üssü 4. Kaç tane 0 olacak? 4 tane. 1, 2, 3, 4. Başına da 1 koyuyoruz. Evet, karşımıza böyle bir soru çıkabilir. 12 çarpı 10 üssü 5 kaç basamaklıdır diyor. Kaç basamaklı? Normalde bunu ne yapman gerekiyor? Uzun yoldan göstereceğim önce. <clears throat> 12. 12'de hiçbir şey yok. Üs yok. Direkt yazıyorum. Çarpı. Şimdi 10 üssü 5'in açılımını yapmam gerekiyor. Açılım nedir? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5 tane ne gelecek? Tabanda 10 var. Tabii bunların hepsi çarpım halinde. Sonucumuz nedir diyor. Yani aslında biz onlu sayıları çarparken biliyoruz ki onun sıfır alınır. Sıfır eklenir. Çarpımda sıfır eklenir. Kaç sıfır ekleniyor? 1, 2, 3, 4, 5. Yani üst kadar sıfır eklenir. Neye eklenir? 12'ye. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır ekliyorum. Bu kaç basamaklı oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı oluyor. Normalde uzun yolu dediğim şöyle yapmanız gerekiyor. 10 kere 10, 100, 100 kere 10, 1000, 1000 kere 10, 10.000, 10.000 kere 10.000, 100.000 diye çarpmanız gerekiyor. Sonra 100.000'i 12 ile çarpıyorsunuz. Sonucu buluyorsunuz. 1, 2, 3 nokta, 1, 2, 3 nokta. Bölük şeklinde ayırıyoruz. Evet, peki bunu kısa yoldan nasıl yapıyoruz? 12 çarpı 10 üssü 5 kaç basamaklıdır derse hemen burası 5 basamaklı.
Burası 2 basamaklı. Sonuç 7 basamaklı olur. 5, 2 daha 7 basamaklı olur. Normalde bana diyorlar ki peki hocam 5 tane şöyle bir soru geliyor. Mesela 5 tane 0 ekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Başına da 1 koyuyoruz. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 basamaklı oluyor diyor. Ama biz bu 6 basamakla bunu toplamayacağız ki, çarpacağız. Yani 1 ile 12'yi çarparsan 12 yapar. Yani başına 12 gelir. O yüzden sadece üstteki basamak sayısını alıyoruz. Evet, taban 1 olursa bu tarz sorularda lütfen şaşırmayın, korkmayın, ezberlemeye çalışmayın. Direkt açılımını yapın. 2 tane 1, 2 tane ne olacak? 1. 2 tane 1'in çarpımı 1'dir. <clears throat> 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane ne olacak? 1 çarpımı. Yani bu birlerin hepsini de çarparsak sonuç 1'dir. 1'i kendisiyle çarpa çarpa gidiyoruz. 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1, 1 kere 1, 1 gittiği için 1'i 199 kere de yan yana yaparsak sonuç 1 olur. Yani taban 1 olursa sonuç üst ne olursa olsun sonuç 1 olur. Evet, böyle bir soru gelmiş. 2 üssü t eşittir 32 ise t kaçtır diyor. Biz şimdi kaç kere yazmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ben kafama göre yapıyorum. Kafama göre yapıyorum. Çünkü normalde orada 4 olsa 4 kere yaparım. 5 olsa 5 kere yaparım. O yüzden kafama göre 4 tane yapıyorum. 4 tane canım istedi. Tabanda ne olacak? 2. Yazıyorum. Çarpı eşittir koymuyorum. Çünkü eksik mi yaptım fazla mı yaptım bilmiyorum. Bakalım sonuç. Şimdi 4 tane yaptım. Sonuca bakıyorum. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. 8 kere 2 16. O zaman 4 tane 2 yetmiyor. O zaman bir tane daha 2 ekliyorum. 16 kere 2 32. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 bana lazım. Yani 2 üzeri 5 32 yapar. 2 üzeri 5 32 yaparsa 2 üzeri t, t nedir? T eşittir 5'tir. Evet, hemen işlem verir. 4 üssü 3 çarpı 2 üssü 5 eşittir nedir der. Üslü sayıların mutlaka açılımını yapmak zorundayız. Yani önce şurada 4 üssü 3'ün açılımını yapıp kaç olduğunu bulmamız gerekiyor. Ben ortaya çarpı yapmışım. Çarpı değil aslında, <laughs> eksi. Eksi olarak düşünün lütfen.
4 üssü 3'ün açılımını yapacağım. Yani kaç tane? 3 tane. 1, 2, 3 tane. Ne olacak? 4. Tabanda 4 var. Çarpıyoruz. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Yani 4 üssü 3 64 yapıyor. Eksi. Şimdi 2 üssü 5'in açılımını yapacağım. Kaç tane? 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Üs görüyorsanız kaç tane? Kaç tane üs? Kaç tane? Hep bu şekilde kaç tane diye düşünün. Taban hepsi 2 olacak. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32. Yani sonuç 64 eksi 32. Yani 64'ten 32 çıkarırsak sonucumuz 32 olur. Eğer bu tarz işlemler gelirse mutlaka açılımlarını yaparak değerlerini bulmamız gerekiyor. Evet, hemen böyle bir soru sormuş. Bu soruya göre şöyle söylemiş. Küçükten büyüğe bu sayıları sıralayın. Küçükten büyüğe sıralayın. Ben önce en basitlerinden başlıyorum. Mesela 36 üssü 1, yani bir tane 36. Yani bir tane 36, sonuç 36, bunu buldum. 5 üstü 0'a geldik. Demiştim ki eğer üst 0 ise 0 tane, 0 tane yazamam. 0 tane yazamazsam ne demiştim? Kopyam 0 tane yazamazsam sonuç her zaman 1 olurdu. Üst 0 ise sonucumuz her zaman 1 olacak. Evet, 6 üssü 2'nin bunların hepsinin değerlerini bulmamız gerekiyor. 2 tane diyor. 2 tane ne? 6. Al, çarpım halinde tabii ki 6 kere 6 36. Bu da 36. Sonra hemen 3 üssü 4'e geliyorum. 4 tane 1, 2, 3, 4. Aralarına çarpı koyacak yer bırakmadım. Şöyle yapayım. 4 tane ne var? 3. Hemen çarpıyoruz. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 kere 3 81. Burası da 81'dir. 2 üssü 5. Hemen 2 üssü 5'i de buluyorum. 2 üssü 5 1, 2, 3, 4, 5 tane ne var tabanda? 2 var. Tabii bunların hepsinin çarpımı 32'dir. Şimdi bunlara göre sıralayacağım. Buradaki en küçük sayı 1. Ama ben buraya 1 olarak yazmayacağım. Şöyle yazacağım. 5 üssü 0 küçüktür. Bunu aldım. Hemen lütfen aldıklarınızın hep üstünü karalayın. Karışıyor. Burası şu anda bana göre bile çorba oldu. <laughs> 5 üssü 0. Bundan sonraki sayı, en küçük sayımız 32. Ama 32'nin bağlı bulunduğu üs neydi? 2 üssü 5. 2 üssü 5 küçüktür. Sonra ne var? 36'lar var. Yani 36 üssü 1. Buraya eşittir yapacağım. Eşittir yapmak zorundayım. 6 üssü 2'ye eşit çünkü. O da küçüktür 3 üssü 4'ten. Aynen bu şekilde sıralama yapmamız gerekiyor.
Evet, şu şekilde bir soru çıkıyor karşımıza. 5 çarpı 5 çarpı nokta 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 çarpı 5 eşittir 512 diyor. Şurayı almış, buraya n yazmış. N gördüğünüz şey kaç tane taban çarpılmıştır demek istiyor. N taban kaç tane çarpılmış? Taban kaç tane çarpılmış? Aslında cevap tam karşımızda. Taban kaç tane çarpılmış? 12 tane. O zaman n eşittir 12. Sorunun cevabı bu kadar. Evet, 10 üssü 3 ya da 10'un 3. kuvvetini yazmış. Soru 1 demiş. Kaç tane sıfır olur bunun sonucunda? 10 üssü 3'ün değerinde kaç tane sıfır olur demiş. Size uzun yoldan şöyle yapabilirsiniz. Pardon. Kaç tane çarpılmış? 3 tane. 3 tane ne çarpılmış? 10. 10 kere 10 100. 100 kere 10 1000. Sonucum 1000'dir. Kaç tane sıfır var? 3 tane. Lütfen onlu sayılarda üst kaç ise o kadar sıfır vardır. 3 tane sıfır vardır. Ya da şöyle sorar. 10 üssü 3 sayısı kaç basamaklıdır? 3 tane sıfır var. 1, 2, 3. Başına da 1 koyuyoruz. Kaç basamaklıdır? 1, 2, 3, 4 basamaklıdır. Ya da daha da kısa yoldan şöyle yapıyoruz. Pardon. Kaç basamaklıdır diye sorarsak burası 3. Başına da 1 var. 4 basamaklıdır.